Merhaba Fuar TV izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan Bebek Fuarı'ndan sesleniyoruz. Babyjem markasına konuk olduk ve Genel Müdürümüz Sayın Ferah Kusku ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ferah Hanım, her sene olduğu gibi fuarımızı renklendirdiniz. Bu vesileyle Bebek Fuarı'na hoş geldiniz diyorum sizlere.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Biraz evvel gezme şansı yakaladım. O kadar fazla konuk var ki röportajı yapamadan evvel muhteşem ürün gamınızı tek tek dokunabildim. Yine harikalar yaratmışsınız.
Çok teşekkür ederiz.
Fuarın ilk günü, ilk saatleri bir tık geride bıraktık. Orta saatlere doğru hızla ilerliyoruz. Genel bir değerlendirme yapacak olursak nasıl geçiyor sizce fuar?
Fuarımız çok iyi geçiyor. Aslında biz bu sene bu kadar hareket beklemiyorduk. Hem ekonomik kriz hem koronanın endişesi, etkisi daha sakin bir fuar geçireceğimizi umuyorduk.
Etkisi?
Ama çok şükür çok hareketli, çok coşkulu, çok ilgili bir fuar yaşıyoruz.
Coşku gerçekten.
Çok mutluyuz o yüzden.
Mutluluk gelecek günlerde artarak sizlerle olsun diliyoruz biz de yürekten.
Amin, amin inşallah.
Bizler yabancı konukların ağırlığı dikkatimizi çekti. Yani özellikle Rusya, Azerbaycan gibi yani komşu ülkelerden büyük bir çoğunluk var ziyaretçi olarak.
Evet, komşu ülkeler de var. Bayağı uzaklardan gelen misafirlerimiz de var.
Süper. Nerelerden var mesela?
Amerika'dan var, Mozambik'ten var, Avrupa'dan birçok ülkeden var.
Süper haber. Harika haberler Türkiye adına gurur duyduk.
Evet,
Çünkü biz her yerdeyiz aslında ürün gamı olarak, değil mi? Babyjem olarak.
evet, evet.
Ve biz de tabii Babyjem'i tanıyacağız. Çünkü Babyjem uzun yılların tecrübeleriyle kurulan ender firmalardan bir tanesi. O zaman Babyjem nasıl doğdu diyoruz.
Babyjem 2008 yılında kuruldu ama 2008 yılına kadar sektördeki tecrübelerimizin bir doğuşuyla birlikte kuruldu. Bu geçen 13 yıl içerisinde çok başarılı işlere imza attı. Markası dünya çapında bilinir bir hale geldi.
Değil mi?
Şu anda Türkiye'de yaklaşık 700-800 noktada ürünlerimiz anne bebeklerle buluşuyor.
Ciddi bir sayı.
Evet, yurt dışında da 55 ülkeye ihracat yapıyoruz.
İhracat var. Birkaçını sayalım mı?
Almanya'da çok yoğunlukla satışlarımız var. Kosova'da, Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Arnavutluk'ta, Mısır'da, Arabistan, İran, Irak, çok, evet, çok ülkeye ürünlerimiz gönderiliyor.
Gibi gibi. 55'i saysak dakika yetmeyecek değil mi? Değil mi? Gerek Avrupa'da, gerek Balkanlar'da, Orta Doğu'da hemen hemen tüm yerde hakimsiniz.
Evet, evet,
Gerçekten biraz evvel sizin de önemli altını çizdiğiniz gibi uzun yılların birikimiyle kurulduğu için bu firma büyümesi de hızlı oldu tabii.
evet,
Yani biz emeklemeden koştuk biraz ve bu koşuda inşallah gelecek yıllarda hep daim olsun sizlerle.
evet. İnşallah.
Üretim nerede gerçekleşiyor İstanbul'da?
İstanbul'da fabrikamız, Avcılar'da 7000 metrekare bir fabrikamız var.
Harika.
150'ye yakın çalışanımızla bütün bu ürünlerimizi kendi fabrikamızda ve bize bağlı çalışan fason atölyelerde üretiyoruz.
Değil mi? Çünkü çok fazla talebimiz var. Gerek Türkiye hem gerek yurt dışı pazarında çok hakimsiniz. Bu da tabii ki fabrikayı biraz yetersiz kıldığı zaman fason çalışmalar.
Evet, şu anda 7000 metrekareye de sığmıyoruz.
Değil mi? Sürprizler var galiba.
Biraz daha büyüteceğiz sanırım önümüzdeki yıl fabrikamızı.
Değil mi? Süper. Çünkü gerçekten terminde sıkıntı yaşatmak istemiyorsunuz. Anında isteklere cevap vermek istiyorsunuz.
Evet.
Belirli bir depolama alanınızın varlığını biliyoruz. Bu güzel ürünler orada anında cevap verebildiği gibi siparişler alarak belirli bir termin süresi neticesinde de alıcılara mutlu son yaşatıyorsunuz.
Evet. Evet.
Nice mutlu sonlar diliyoruz o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Ve son soru, hedefler neler?
Hedeflerimiz bir dünya markası olmak.
Değil mi?
Babyjem'i bütün dünyadaki anne ve bebeklerle buluşturmak.
Değil mi? Şu anda gerçekten 55'i aşkın ülkeye ihracatta bunu başarmış durumdasınız. Nice 55 ülkelerle, nice fuarlarda görüşmek dileğiyle diyorum o zaman.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Evet, Fuar TV izleyicileri, CNR'dan Bebek Fuarı'nda yerini alan Babyjem'e teşekkür ederek ayrılıyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.